Evet arkadaşlar, bugün yeşile basmadan evime gidiyoruz. Burası biraz kolay. Şimdi burada önümde kocaman bir yeşil var. Yeşile basmadan ha, yok.
Tekrar.
Böyle değil. Böyle geçebilirim. Esra ne yapıyorsun ya?
Aç. Elif Sinem. Elif Sinem açsana Ebrar.
Hop. Hemen şöyle, hayır. Belki yeşili değmiyorum bunu. Evimiz neredeymiş? Bunu da edelim. Evimi gördüm. Evimin içine girmem gerekiyor. Bunu nasıl yapacağımı biliyorum. İşte bu kadar. Like atmayı unutmayın. Bay bay.